Ben Zeynep. Ben Kur'an yolcusuyum. Burada olmak benim için hem büyük bir mutluluk hem de anlatılması zor bir duygu. Çünkü bugün hafızlık yolculuğunda çok kıymetli bir eşiği geride bıraktım. Kur'an-ı Kerim'in yarısını ezberledim elhamdülillah. Bu yola çıkarken sadece bir hedefim vardı. Allah'ın kelamını ezberlemek, onu daha çok sevmek, onu kalbimde yaşatmak. Ama zamanla anladım ki hafızlık sadece ezberlemek değil, bir sabır yolculuğu, bir teslimiyet imtihanıymış. Bu yolculuk sadece sayfalardan ibaret değildi. Bu yolda gözyaşı vardı, sabır vardı, dua vardı. Her yanlışımda baştan başladım. Her unuttuğumda yeniden sarıldım. Çünkü ben bu yola sadece aklımı değil, kalbimi de koydum. Ve bu yoldaki en büyük desteği gördüğüm ailem. Biliyorum ki ben burada konuşurken onların kalbi benden çok çarpıyor şu an. Dualarınız ve sabrınız olmasaydı belki bugün burada olamazdım. İyi ki varsınız. Ve canım hocam, bu yolda sadece Kur'an'ı öğretmediniz bana. Sabretmeyi, azmetmeyi, düşsem de kalkmayı öğrettiniz. Bazen bir bakışınız, bazen bir cümleniz yüreğime umut oldu. Sadece ezberimi değil, kalbimi de inşa ettiniz. Sevgiyle, şefkatle, bir o kadar ciddiyetle. Ezberlediğim her satırımda, her ayetinde emeğiniz var. Rabbim sizin vesilenizle bana bu nimeti nasip etti. İyi ki benim hocam oldunuz. Allah razı olsun. Şimdi önümde kalan on beş cüz var. Ama kalbimde koca bir umut. Rabbim nasip ederse bir dahaki sefere hafız olup burada konuşacağım. Rabbim bana, arkadaşlarıma ve tüm kardeşlerime hafızlık yolunda sebat, güç ve ihlas versin. Ben Zeynep'im. Artık Kur'an kalbimin yoludur. Esselamu Aleyküm.
Ben Hatice. Bu yola başladığımda sadece bir hedefim vardı. Rabbimin kelamını ezberlemek. Ama zamanla fark ettim ki Kur'an ezberlemek sadece ayetleri hafızada tutmak değilmiş. Kur'an aslında önce kalbime sonra hayatıma yazıldı. Bazı sabahlar çok erken kalktım. Gözlerim uykuluydu ama kalbim uyanıktı.
Bazen yanlış yaptım, unuttum, ağladım. Ama sonra Rabbimin ayeti geldi aklıma. Biz Kur'an'ı kolaylaştırdık. Düşünüp öğüt alan yok mu? Bu ayet bana umut oldu. Kur'an'ın yarısını ezberledim elhamdülillah. Bu benim için bir son değil, tam tersine bir başlangıç. Artık biliyorum ki Kur'an benim hayat boyu yol arkadaşım olacak. Buraya gelmemde en büyük destekçim annem, babam. Onlar hep yanımdaydı. Hadi Hatice deyişleri hala kulağımda. Ve sevgili hocam, bu yolda bana en çok sabretmeyi siz öğrettiniz. Bazen bir ayeti defalarca tekrar ettim. Sustum, zorlandım ama siz benden hiç vazgeçmediniz. Yorgun olduğumda beni anlayan, yanımda olan yine siz oldunuz. Bana sadece Kur'an değil, Kur'an'la yürümeyi öğrettiniz. Sizin desteğiniz olmasaydı bugün burada bu kadar güçlü duramazdım. Rabbim sizden razı olsun. Bu yola birlikte çıktığım arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Biz birlikte büyüdük, birlikte ezberledik, birlikte dua ettik. Rabbim hepimizi Kur'an'a hadim kılsın. Hafız olmayı, hafız kalmayı ve Kur'an'la yaşamayı nasip etsin. Ben Hatice'yim. Artık Kur'an kalbimin yoldur. Esselamu Aleyküm.